Ekonomi Söyleşilerinden herkese merhaba.
İyi akşamlar.
Merhaba Bayram.
Merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar. Nasılsınız Bayram Bey, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Yani iyiyim. <laughs> Gelenek olarak <laughs> iyi değilim.
Aynen. Peki Bayram Bey, döviz nereye gidiyor?
Şimdi döviz yönü yukarıya doğru. Neden tekrar döviz yükseldi sorusunun cevabını bulmak lazım. Bizim geçmişte yaptığımız konuşmalarda hep güvenden bahsetmiştik. Güvene döndüğümüz zaman maalesef yeteri kadar ekonomide güven olmadığı, özellikle içeride güven olmadığı görülüyor. Yurt dışında yaşanıyor. Bunu nereden anlıyoruz? Bunu iki tane noktadan anlarız. Bir, içerideki bankalardaki yabancı para mevduatının hızla arttığını görüyoruz. Bu hızla artış maalesef içeride güven olmadığını gösteriyor. Yani bunu şuradan da tescilleyebiliriz. Yurt dışından 9-13 Kasım arasında yaklaşık 5 milyar dolar giriş oldu. Bu İstanbul Menkul Kıymetler Borsası'na da yansıdı. Ama bu sırada baktığımız zaman içerideki mevduatların arttığını görüyoruz. İnsanlar yine dolarize olmaya devam ettiğini görüyoruz. Bu içerideki en önemli konu güven. Güvenin sağlanması lazım. Yani yerleşik halkın, Türk halkının dolarize olmaya devam ettiğini görüyoruz. Yabancıların güveninin gelmesine rağmen Türk halkının dolarize olması, bu çok enteresan tabii. İçeride güveni bir türlü oturtamadık. Yani hem ekonomiye güveni ki Merkez Bankası'nın araştırmalarında ekonomiye yönelik güven endeksinin de 2 puan civarında düştüğünü görüyoruz. Bu çok önemli bir nokta. Bir kere içeride güveni bizim güveni oluşturmamız lazım.
Peki Bayram Bey, hemen bir şey soracağım.
Buyurun.
Bu güvenle ilgili umut var mı yakın vadede?
Valla güvenle ilgili umut, yani umut şu, hem ekonomide hem hukukta bir takım düzenlemeler gelecek. Bu düzenlemeleri görmek lazım. Ama Levent Bey, burada şunu tartışmak lazım. Türkiye'deki yasalar aslında hukuki açıdan normal. Ama normal olmayan başka bir şey. Uygulamada bir sıkıntı var. Yoksa bizim yasalarımız Avrupa Birliği'nden aşağı yasalar değil. Ama buna rağmen uygulamada sıkıntılar yaşanıyor. Bu sıkıntılar Türkiye'de hem dışarıda Türkiye'ye yönelik algıyı hem de içeride halktaki algıyı biraz aşağı çekiyor. Bu aşağı çekiş ciddi anlamda sıkıntı yaratıyor. Bu sıkıntı bize güvensizlik olarak yansıyor ve güvensizlik de Türk lirasından kaçışı meydana getiriyor. Yani sırf ekonomiye güven değil, hukuka da güven, sosyal yaşama da güven, fırsat eşitliğine de güven olması lazım. Şimdi bunlar da insanların kuşkuları var demek ki. O zaman bunu gidermek gerekiyor. Nasıl siyasi partiler seçim dönemlerinde halkın isteklerine yönelik söylemler verirken burada da aynı şeyi yine halkın isteklerine göre halkın güvensizliğini giderecek yöntemler bulmaları lazım. Bu bulunabilir mi? Tabii ki bulunabilir. Ama siyaset farklı bir iş tabii. Yani politika adı üzerinde politika bir oyun. Dolayısıyla siyasiler eğer geleceklerini garanti altına almak istiyorlarsa halkın bu güvensizliğini bir şekilde gidermeleri gerekiyor. Hem hukukta hem ekonomide hem de sosyal hayatta fırsat eşitliğinde. Şu an Türkiye'de fırsat eşitliği var mı derseniz insanların geneline sorsanız yok diyecek. Şimdi doğru konuşmak lazım. Şimdi fırsat eşitliği olmadığı zaman sıkıntı doğuyor. Bir de ikinci bir konu Türkiye'deki TL'nin kırılgan ya da ekonomimizin kırılganlığını gösteriyor bu aynı zamanda. Bu oradaki ikinci konuda, kırılganlıktaki ikinci konuda doların bu kadar zikzaklar çizmesini ya da yabancı para birimlerinin Türk lirası karşısında zikzaklar çizmesinin ikinci bir önemli noktası da Avrupa Birliği olan ilişkiler. Şimdi Almanya'nın bir Türk yük gemisine, ticari gemisine yönelik yaptığı harekat bu hakikaten Avrupa Birliği'nde demokrasinin veya müttefikliğin veya dostluğun olmadığını gösteriyor. Dostluk zaten kabul etmiyorum. Politikada, uluslararası ilişkilerde zaten dostluk olmaz. Müttefiklik ama müttefikliğin de olmadığını gösteriyor. Dolayısıyla bu da Türkiye ekonomisinin kırılgan olduğunu ve ekonomide sıkıntı yarattığını görüyoruz. Bütün bu araştırmaların sonrasında. Ama en önemli konu önce bizim kendi evimizi temizlememiz lazım. Yani nasıl yapmamız lazım? Güven oluşturmamız lazım. Güven olmadıktan sonra siz istediğiniz kadar para politikaları uygulayın, ekonomi politikaları uygulayın. Hiçbirisi tutmaz. Önce güveni oluşturacağız. O güvenden sonra üzerine hem para politikalarını hem de ekonomi politikalarını oturtmamız lazım ki sistem düzene girsin ve kırılganlığımız azalsın. Maalesef şu an ekonomimiz hem bizden iç siyasi nedenlerden dolayı hem de uluslararası konjonktürden dolayı son derece kırılgan. Bunu kabul etmemiz lazım. Tabii bunun ekonomide gelir dengesine, gelir dağılımına çok ciddi yansımaları var. Ben ona da bir baktım. 19 Haziran 2020 tarihinde kişi başına borcumuz 2000 TL civarında ve o zaman bile gazetelerimiz ortalama kişi başı borçlanma miktarı 2000 TL'yi geçti diye manşetler atmışlar. O zaman kişi başına gelirimiz 10.079 TL. Bugüne döndüğümüz zaman 10.079 dolar. Yanlış söyledim. Onu tekrar düzelteyim. Şimdi bugüne döndüğümüz zaman kişi başına borçluluğumuz çok yüksek. 983 TL, 9837 TL. Bu çok yüksek bir rakam. Kişi başına borçluluk anlamında söylüyorum. Bunda tabii ki kişi başına milli gelirimizin dolar başında %30 düşmesi 7.715 dolar 19 Kasım itibariyle. Bu çok ciddi bir rakam.
Kesinlikle öyle Bayram Bey.
Evet, evet tekrarlayayım ben daha iyi anlaşılsın diye.
Kesinlikle öyle.
2010 19 Haziran günü kişi başına milli gelirimiz 10.079 dolar. Kişi başına borçluk oranımız, borçluluğumuzun toplamı kişi başına düşen, yani kredi kartı artı tüketici kredilerinden gelen borçluluğumuz 2000 TL. Bugüne döndüğümüz zaman 19.11.2020 itibariyle baktığımız zaman milli kişi başına gelirimiz 7.715 dolar ama borçluluğumuz 9.863 TL kişi başına borcumuz. Kredi kartı tüketici kredi kartı artı tüketici kredileri. Dolayısıyla bu rakam çok yüksek bir rakam. Borçlanma anlamında. Bir taraftan gelir çok düşüyor, milli gelir düşüyor. Kişi başına milli gelir aldığınız pay düşüyor. Diğer taraftan borçunuz artıyor. Bunda tabii ki pandeminin etkisi var. Ama her şey pandemi değil. Yani ekonominin de kötü yöneltildiğinin en önemli göstergelerinden biri. Şimdi Akdeniz'deki durum aslında çok ilginç. O da bizim ekonomimizi etkileyen, son birkaç gündür etkileyen önemli bir nokta. Şimdi 1920'li yıllarda baktığımız zaman benzer olayları yine görüyoruz 1920'lerde. Hatta o zaman da bildiğim kadarıyla eğer hafızam yanıltmıyorsa Amerikan gemilerini, ticari gemilerini Akdeniz'e Türkiye koruyordu. Amerika bunun bir koruma parası ödüyordu. Bugüne döndüğümüz zaman Akdeniz bir korsan gölüne döndü. Kimin kimi niye çevirdi, kimin kime niye baskı yaptı belli değil. Almanya'nın Akdeniz'de ne işi var? Ben çok merak ediyorum.
Evet.
Yani hiç bilgisi yok. Komutanı Yunanlı, gemi ve personeli Alman ve Türk gemisine operasyon yapıyor. Hem de ticari gemi, sivil gemi operasyon yapıyor. Askeri gemiye zaten yapamazlardı. Ticari gemi operasyon yapıyor. Bu tabii çok ciddi bir durum gönderiyor. Önümüzdeki dönemde Akdeniz'in ısınacağını gösteriyor. Bütün bunlar bizim ekonomimizi bu kadar etkilememesi için öncelikle yine başa dönüyorum. Bizim ekonomide güveni oluşturmamız gerekiyor. Fırsat eşitliğini yaratmamız gerekiyor. Hukuk sistemimizi, özellikle içerideki hukuk sistemimizi oturtmamız gerekiyor. Çünkü uluslararası hukuk yok artık.
Kimin kime ne yaptığı belli değil. Yani Almanlar bugüne kadar hiç böyle bir şeye kalkışmadı. İlk defa böyle bir şey oluyor. Kendi Dışişleri Bakanlığı da bunu doğruyor. Alman Dışişleri Bakanlığı da. Burada Türkiye'nin ne tepki vereceği, insanlara tereddüt yaratınca dolar tekrar yükselmeye başladı. Euro da yükselmeye başladı.
Evet.
Türkiye buna ani bir tepki de verebilirdi. Vermek de hakkı. Doğrusunu söylemek gerekirse. Vermek de hakkı. Şimdi bu Akdeniz bir korsan döndü. Bu da sıkıntı yaratıyor bizim için.
Peki Bayram Bey, bir takım reformlardan bahsediliyor, oluşturuluyor. Bunların kalıcılığı hakkında yorumunuz nasıl? Nasıl kalıcı olur bu reformlar?
Levent Bey, bunun kalıcı olması için öncelikle bir kere hukuk sistemin, yine söylüyorum, bizim hukuk sistemimiz, yasalarımız Avrupa Birliği'nden geri değil. Önemli olan bunların uygulanması. Anlatabiliyor muyum? Uygulanması, herkes eşitliğin sağlanması. Yani insanları yargılamadan uzun yıllar içeride tutamazsınız. Böyle bir şey yok. Bu sefer herkes başıma ne gelir diye ürküyor insanlar, sokaktaki vatandaş. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir kere bunu bir düzenlemeniz lazım. Ve uygulamayı, yani daha doğrusu yasamayı, yargıyı, bu erkekleri birbirinden ayırmanız lazım. Siyasetten ayırmanız lazım. Yasamayı da Merkez Bankası gibi ayırmanız lazım. Bunun yolu yok yani. Ama buna siyasiler hükmettiği sürece burada güven oluşmayacak. Güven oluşmadığı sürece kırılganlığımız devam edecek. Anlatabiliyor muyum? İnsanlar sanıyor ki sırf ekonomi ekonomi değil. Ekonomi sosyal bir bilim. Her şeyden etkileniyor. Hani siyaset de aynı her şeyden nasıl etkileniyor? Bu da burada da ekonomi siyasetin geçmişinden etkileniyor. Yani yapacak bir şey yok. Uygulamalarından etkileniyor. Dolayısıyla Türkiye'deki hukuk sisteminin, uygulamalı hukuk sisteminin oturtulması lazım. Yasalarımız zaten var. Yasa çıkartmakla uygulamayı çözemiyorsunuz. Asıl sıkıntı burada çıkıyor. Dolayısıyla önce onun yapılması lazım. Ekonomideki reformların da fırsat eşitliğinin yaratılması lazım. Türkiye'de 7-8 tane firma Türkiye'nin bütün ihale yükünü çekiyor. Böyle bir şey yok. Böyle bir şeyin olmaması gerekiyor. Diğer firmalara da Türkiye'deki binlerce inşaat şirketi var.
Değil mi?
İnşaat şirketlerinde yaşıyoruz. 8 firma Türkiye'nin bütün ihalelerini alıyor. 7-8 firma. Diğer firmalar ne olacak? Bunlar başka ülkenin vatandaşı ya da başka ülkenin şirketleri mi? Ya da kazançlarını başka ülkeye mi götürüyor? Vergiyi başka ülkeden veriyor. Ama vergi dağılımına baktığın zaman bu 7-8 firmanın vergi yerine bir kere daha, yani ilk 10'a girdiğini görmedim. Gören varsa bana söylesin.
Evet.
İlk 10'a girmiyor.
Ha, gelir vergisinde yok. Kurumlar vergisinde yok. Peki nerede varsın? Şimdi buna bakmak lazım.
Kesinlikle.
İki, bu yap işlet sisteminde, şimdi ben 1980'lerden bilirim, rahmetli Özal döneminde başladı yap işlet devret sistemi. Mesela köprüler, otoyollar, hastaneler vesaireler. O zaman firmalar kendi borçlanmalarını gidip kendileri yapıyordu. Şimdi biz ihaleyi veriyoruz. Hazine garantiyi veriyor. Uluslararası borç hazinenin sırtına biniyor. Firma ne yapıyor? Müteahhitliğini yapıyor. Yalnızca. Müteahhitten kâr ediyor, bir de işletmeden kâr ediyor. Nasıl olacak bu? Şimdi bütün bunları yaptığınız zaman artık sokakta, bakkalda bunları konuşur hale geldi. Dolayısıyla bu sistemin ekonomi yeniden uygulamasının, özellikle uygulamasını söylüyorum. Bakın yine yasal düzenlemeleri söylemiyorum. Yasalarda zaten her şeyimiz var. Uygulamanın şeffaf, net olması lazım. Ve ihalelerin açık olması lazım. Şimdi yüzlerce inşaat başlıyor. İhalesi var mı? Yok. Görmüyoruz. Eskiden biz ihaleler ilan edilir. Şimdi var mı? Yok. Peki nasıl olacak? Şimdi böyle olduğu zaman şeffaflık olmuyor. Güveni sarsar. Doğru mu? Fırsat eşitliği olmuyor. Bu da güveni sarsar. Hukukta da uygulaman düzgün gitmiyorsa o zaman ciddi sıkıntı var. İçerideki halkın sana güvenmiyor demek. Şimdi bakıyorum şeyden itibaren 11'den itibaren şeydeki bankalardaki yabancı para mevduatı inanılmaz şekilde artmış.
Kesinlikle.
Müthiş bir artış var yabancı para mevduatında. Yabancı para mevduatındaki artış insanların TL'ye güvenmediğini gösteriyor. Bu açık ve net. Bunun bu şekilde algılanması lazım. Burada da güvenin oluşturulması gerekiyor. Tek etken bu. Tabii ki başka etkenler var bununla ilgili. Dediğim gibi fırsat eşitliği olsun veya reel piyasalarda uygulanması gereken yöntemler var. Şimdi Merkez Bankası'nın görevi belli. Merkez Bankası bunu yaptı. Bundan sonra Merkez Bankası'nın bu politikasını devam ettirmesi gerekiyor. Ama bu yetmeyecek ekonomi toparlanması için. Bu ne oldu? Ateşin alevini aldı ama ateş devam ediyor. Ateşin asıl temeli ateşi aşağıdan körükleyen, besleyen etkenlerine buna bakmak lazım. Bu saydığımız etkenler de bu ateşi destekliyor. Dolayısıyla bu ateşi besleyen, destekleyen etkenleri ortadan kaldırmamız lazım. Mutlaka mutlaka fırsat eşitliği yaratarak en fazla döviz ödediğimiz sanayi ara mallarının imalatını bizim Türkiye'de yapmamız gerekiyor. Ama fırsat eşitliğiyle yapmamız gerekiyor. 3-5 firma değil. Bunları yaparsak ekonomiye güven gelir, sisteme güven gelir ve sistem oturur. Bunları yapmazsak hiçbirisi oturmaz. Anlatabiliyor muyum?
Kesinlikle.
Bir de Bayram Bey, bu faiz kur sarmalı var.
Evet.
Ondan nasıl çıkacağız? Onunla ilgili önerileriniz, yorumlarınız nasıldır acaba?
Şimdi faiz kur sarmalından aslında ilk adım atıldı Merkez Bankası'yla. Tamam mı? Faiz kur sarmalından Türkiye'nin çıkması çok kolay. Belli bir yerde dengelersin, sonra o dengeyi iki taraflı olarak, çift taraflı olarak aşağı doğru çekmeniz lazım. Anlatabiliyor muyum? Çekilebilir mi? Çekilebilir. Ne olur? Sen temel az önce saydığım fırsat eşitliğini oturtursanız zaten bunlar kendiliğinden aşağı doğru gelecek. Yapılanması aşağıda olacak. Çok açık ve net. Bunun hiç şeyi yok. Dolayısıyla bizim bu dengeleri oturtmamız lazım. Önce güveni oturtup ondan sonra fırsat eşitliğini sağlarsak faiz kur sarmalından rahatlıkla çıkarız. Çıkmamamız için hiçbir sebep yok. Eğer almazsak bu sarmal çok büyüyecek. Şimdi sarmal durdu ve azalması lazım. Azalması için de bu söylediklerimin yapılması gerekiyor. Ekonomide fırsat eşitliğinin olması gerekiyor. Bu şart yani.
Kesinlikle.
Yani sarmaldan çıkarız. Sarmaldan çıkmak kolay bir şey. Önemli olan bunu kalıcı hale getirmek. Kalıcı hale gelmesi için de yapılması gerekenler belli. Reçete belli. Bizim bunu yapmamız gerekiyor. Yani ekonomi çok zor bir şey değil. Önemli olan bunu doğru dürüst uygulayabilmek. Uygulanabiliyorsa mesele değil. Önemli olan uygulayabilmek. Ben bir sürü karar alıyorum ama hiçbirisi uygulanmıyor, hiçbir işe yaramıyor. Ya da bir sürü bilgi biriktiriyorum. Bu bilgileri kullanmadığım zaman hiçbir işe yaramıyor. Ne anlamı var? Hiçbir anlamı yok. Aynı şey burada da var. Önemli olan hukukun, yasaların çıkmış olan yasaların düzgün uygulanması, bu bir. İki, fırsat eşitliğinin yaratılması. İnsanlar ya ben de gidip her işimi yapabiliyorum, her işime rahatlıkla izin alabiliyorum diyebilmesi. Burada da eşitliğin yaratılması, oluşturulması. Bunları yaparsanız zaten insanlara güven gelecek. Güven de zaten bunu otomatik olarak direkt aşağıya çekecek. Bunlar bileşenler aşağı doğru gelecek. Bunda hiç sıkıntı yok yani. Ama yapmazsak bakın burada durmaz. Ekonomi çünkü durağan bir şey değil. O zaman sarmal dalga dalga büyüyecek. O zaman bu işten çıkmak çok zor.
Kesinlikle. Birisi yorum yazmış, hukuk sistemi temiz siyaset, temiz siyasetçi olur ile olur diye. Az önce değindiğimiz konu.
Ha, biz siyaset konuşmuyoruz. Siyaset siyasilerin işi.
Evet.
Biz bildiğimiz konuyu konuşalım. Bizim bildiğimiz konu bu ekonomi. Ekonomi nasıl toparlanır? Biz de başlıklarını veriyoruz. Güven. Güven oluşması için de az önce saydıklarımızın oluşması gerekiyor. Yine söylüyorum, biz de acilen bunların oturtulup ve aynı zamanda yine söylüyorum gıda ve teknoloji ve sağlık sektörüne yatırım yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bakın bunları bir daha altını çiziyorum. Dünyada kıtlık başladı.
Bizim tarımımızı baştan sona fırsat eşitliği çerçevesinde dizayn etmemiz gerekiyor. Çok net. Yoksa evet kıtlık çekmeyiz. Kıtlık herkes ulaşamaz ama paran olsa da bazen gıdaya ulaşamazsın. Fiyatlar çünkü çok üst seviyelerde oluşur. Bakıyorum şimdi fiyatlar çıkmaya başladı. 13-14 lira domates şu an yenebilir domates. Geçen hafta 8-9 liraydı. Ondan önce 6-7 liraydı. Bir anda çıkmaya başladı. Ki domatessiz yemek yok. Bütün ürünlerde bu başladı. Bakın bizim buna dikkat etmemiz gerekiyor. Yılbaşına doğru. Bir ay, 1,5 ay sonra bu rakamlar daha da çıkar. Bu tedbirleri almaz isek. Yani herkese fırsat eşitliği çerçevesinde dilediği sektöre ya da Ankara'nın ya bu sektörle bizim için öncelikli deyip şunlara yatırım yapın biz de size gerekli teşviği buna göre verelim demesi lazım. Şimdi herkese teşvik, herkese teşvik olmuyor. Anlatabiliyor muyum? Benim hangi sektörlerde neye ihtiyacım var bunu belirleyip o sektörlerdeki yatırımları teşvik etmemiz lazım. Aksi takdirde bakın işsizlik büyüyecek çünkü güven düşüyor. Bugün pandeminin sona erdiğini düşün. Firmalar yeterli kapasitede çalışamadan ne yapacak? İşçi çıkaracak. Bütün bunları oturtabilmemiz için güven olması lazım. İnsanlar geleceğe güvenle bakarsa yatırım yapar. Şimdi bu çok önemli. Şimdi geleceğe kimse güvenle yapmıyor. İki tane bir nedeni var. Bir, şu anki uygulamalar, bugüne kadar uygulamalar, son 7-8 senedir uygulamalar yanlış. Ekonomideki uygulamalar yanlış. Pandemi var. İçeride güvenmiyor insanlar. O zaman sıkıntı doğuyor. Anlatabiliyor muyum? Şimdi bir önce Ankara'nın acilen yapması gereken öncelik sektörü belirlemek, burada da yatırım için fırsat eşitliği sağlaması önemli. Yani ötekileştirmeden yatırım fırsatının ülkenin geleceği için, çocuklarımızın geleceği için yatırım fırsatlarının eşit şekilde dağıtılması gerekiyor. Çok net bu. Bunu yapılması lazım.
Aynen Bayram Bey. Evet Bayram Bey. <clears throat> Bu haftaki böyle başlığını sıraladığımız konuların başlıkları bu şekildeydi zaten. Bakalım her çarşamba yine saat 9'da böyle yayınlarımıza devam ediyoruz. Yeni konu ve gündem konularıyla önümüzdeki hafta yine buradan sesleneceğiz. Sorular olduğu zaman yine bunları da yayın sırasında cevaplayabiliriz. Bunu her zaman belirtiyorsunuz siz de zaten.
Tabii tabii rahatlıkla cevaplarız, hiç problem değil. İnsanların kafasına soru işareti kalmasın.
Yani
Yani ekonomi şuna göre Levent bir şeyi daha ekleyeyim. Ekonomini borsanın gidişatına göre belirlemesinler. Onlar günlük iniş çıkışları içinde spekülasyon çok olan piyasalar. Normalde spekülasyon çok olur. Önemli olan kalıcı politikaları devam ettirmeleri. Anlatabiliyor muyum? Onlar bugünü gösteriyor, geleceği göstermiyor. Bizim geleceğe yatırım yapmamız gerekiyor. Ekonomide her zaman geleceğe yatırım yapılır. Bugüne yatırım yapmaz. Bugün bitti zaten. Bugün yaşıyoruz. Geleceğe 5 aya, 5 yıla, Belki 15 yıla yatırım yapmamız gerekiyor. Bizim bunları saptamamız lazım. Ki bunlar da yani çok zor şeyler değil. Çünkü bizim de şu an Türk ülkemizde yetişen ve dünyanın değişik ülkelerine görev yapan dünya çapında ekonomistlerimiz var. Çağırırız bunları, bir kurul toplanır. Rahatlıkla bunlar belirlenebilir. Ki elimizde devlette veriler de var. Bu veriler konulur önümüze. Bunlar yani bir hafta 10 günde sıkı sıkıya çalışmayla bunlar rahatlıkla çıkar. Benzer çalışmayı 98 krizi öncesinde Merkez Bankası yapmıştı. Beni de çağırmıştı. Klasistlerimizi kapattılar bir hafta. Orada ekonomiye yönelik alınması gereken tedbirlerin hepsi konuşuldu. Ondan sonra uygulamaya geçildi. O politikalarla Türkiye 4-5 sene rahat etti. Şimdi döndüğümüz zaman kimin ne yaptığını bilmiyoruz. Ama belli ki ekonomiden sorumlu bakan Sayın Cumhurbaşkanı doğruları söylememiş bugüne kadar. Söylememiş.
Hı hı.
Anlatabiliyor muyum? O da güvendiği için. Damadı için güvenmiş ama yanıldı şimdi. Geç fark edildi.
Aynen, aynen. Aynen.
Ama ekonominin hukuk kadar ya da siyaset kadar, uluslararası ilişkiler kadar önemli olduğunu bilmemiz lazım. Bunların hepsi birbirini destekleyen şeyler. Destekleyen uygulamalar, destekleyen sosyal yaşamlar, sosyal olgular.
Aynen. Bayram Bey, hemen sorular var. Gelmişken hemen yayınlamak istiyorum.
Tabii.
Bir tanesi Özışık İş Makineleri işsizler için ne yapılmalı diye öneri olarak size bir sorusu var.
Zaten işsizler için yapılacak şey iş hayatının açılması. İş hayatının açılması için, yatırım gerekiyor. Yatırımlar için insanların yatırım yapması için güven ortamında oluşması gerekiyor. Önce bunu sağlanması lazım. Çok basit. Ha, kısa vadede para vererek bunu çözersiniz. Ya kalıcı nasıl çözeceğiz bunu? Ekonomi büyütmemiz lazım. Ha, fırsat eşitliğinin olması lazım. Doğru mu?
Evet. Doğru.
Çok basit şeyler. Çok rahat uygulanır ama para vererek çözemezsiniz. Hani çok güzel bir laf vardır ya, çok klişe bir laftır gerçi ama yine tekrar etmekte fayda var. Yani balık yemeyi öğretmeyeceğiz. Balık tutmayı öğreteceğiz. Adam sürekli çalışacak.
Doğru.
Bunu yapmamız lazım. Şimdi biz bunu yapmıyoruz. Yani paniklemeden bunu yapmamız lazım.
Doğru.
Paniklersek sürekli yanlışa gideriz. Bakın yine söylüyorum. Paniklersek yanlışa gideriz. Paniklemenin alemi yok. Paniklemeden doğruya doğru gitmemiz lazım.
Doğru. Bir soru daha var Bayram Bey. O da sizce bahsettiğiniz reçetenin sağlıklı bir şekilde uygulanması ne kadar zaman alır?
Şimdi benim reçetemle Ankara reçetesi örtüşecek mi bilmiyorum. <laughs> Ama yani bugünden gerekiyorsa yarından itibaren uygulanması lazım. Hemen uygulanması lazım. Bakın hiç bizim zaman kaybetmeye şu an şeyimiz yok. Ekonomimiz çok kırılgan. Zamanı kaybedecek bir dakikamız bile yok. Bir dakikamız bile yok. Anlatabiliyor muyum? Bir dakikamız bile yok. Eskiden rahmetli Özal Bizleri toplardı. TÜSİAD'ı toplardı. Değişik iş adamları gruplara toplantılar yapar. Ondan sonra bir reçete yapar. Bakın. Ondan sonra bunu uygulamaya başlar. Anlatabiliyor muyum? Şimdi kaç kişi toplanıyor Ankara'da bilmiyorum. Ekonomi kurulunda. Ama sırf o kurulda olmuyor. Şimdi piyasanın gerçekleri var. İçinde yaşamak lazım. Bir de ekonomistlerin söylediği var. Yani kağıt üzerinde görüneni değil, ekonominin içinde neler olduğunu görmemiz lazım. Oralarda verilerini almamız lazım. Anlatabiliyor muyum? İş dünyası neden yatırım yapamıyor? Bunun sorusunu, cevabını bulmak lazım. Neden insanlar yatırım yapamıyor? Bunun cevabını biliyoruz mu? Bilmiyoruz. Aslında biliyoruz ama teyit etmemiz lazım. Niye? Güven. Güven olduğu zaman zaten işsizlik vesaire ortadan kalkacak. Çünkü insanlar, o zaman insanlar çıkarmayacak, fabrikalar büyütmeye çalışacak, teknolojileri büyütmeye çalışacak, yeni yatırımlara girecek, değişik yatırımlara girecek. Ama bunu bizim önünü açmamız lazım siyasi olarak, siyasetçi olarak. Ülke olarak önlerini açmamız lazım. Bilmiyorum yeteri kadar cevap oldu mu arkadaşımın sorusuna?
Aynen. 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 Bence yeterli olduğunu düşünüyorum. Bakıyorum başka soru var mı şu anda? Göremiyorum. Bu canlı yayını yapmamızın aslında en önemli sebebi hani haftalık biz böyle aramızda da konuşup sonra yayını da yapabiliriz ama istiyoruz ki canlı olsun. Soru olursa onları cevaplandırmış olalım, yardımcı olmuş olalım. Hem bilgi paylaşımı olsun canlı bir şekilde. O yüzden soruları oldukça çekinmeden soruları ekonomiyle ilgili, dediğiniz gibi hukukla ilgili bağlantılı konularla alakalı bekliyoruz ve seve seve ekonomist Bayram Bey cevaplandıracak.
Tabii ki.
Bakıyorum şu anda gelen yeni bir soru yok. Farklı platformlardan var. Buraya yansıyan şu anda göremiyorum Bayram Bey. Bu haftanın başlıklarını ama genel anlamda konuşmamız oldu.
Tamam.
Zaten şu da oluyor. Video çok uzun olunca şu an canlı yayını izleyemeyenler sonra saat uzun korkuyor, ürküyor belki.
Doğru. Evet. Evet.
Ama çok güzel ve önemli konular, o yüzden başından sonuna izlemelerini tavsiye ediyoruz herkese. Dilinize sağlık, çok sağ olun Bayram Bey.
Ben teşekkür ederim. İyi akşamlar diyorum. İyi haftalar.
Görüşmek üzere yine, iyi haftalar.
Görüşmek üzere. Evet.